Selam Dino, selam Dina, nasılsınız? Bugün birlikte cupcake yaparak renkleri öğrenmek ister misiniz?
Uh-huh.
Harika, o zaman başlayalım. Mor kek yapabilir misin Dina?
Uh-huh.
Pişirme zamanı.
Uh-huh. Uh-huh.
Mor bir cupcake.
Uh-huh.
Hadi şimdi de sarı bir cupcake yapalım.
Uh-huh. Uh-huh.
Sarı bir cupcake.
Uh-huh.
Henüz değil Dino, daha fazla cupcake yapmamız lazım.
Huh? Uh-huh.
Hadi mavi bir cupcake yapalım.
Uh-huh.
Hayır Dino, o renk yeşil. Biz mavi bir cupcake yapmak istiyoruz.
Uh-huh. Uh-huh. Huh? Uh-huh.
Harika iş Dino.
Uh-huh.
Hadi yeşil bir cupcake yapalım.
Uh-huh. Uh-huh.
Aferin Dino, bugün bir sürü renk öğrendik.
Uh-huh.
Ve çok lezzetli cupcake'ler yaptık. Biraz almak ister misiniz?
Uh-huh.
Pembe, mor, sarı, mavi, yeşil.
Nefis görünüyorlar. Hadi yiyin.
Uh-huh.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Selam Dino, selam Dina. Güneşin altında eğleniyor musunuz?
Uh-huh.
Bugün yeni bir şey öğrenmek ister misiniz?
Woohoo!
Aha, tamam dinozorlar. Dina, bugün ne öğreneceğimizi görmek için Dino arama butonuna basar mısın? Güneşli bir gün ve oynayıp öğreneceğiz. Bakalım Dino arama bugün bize ne öğretecek? Bak Dina, bu en sevdiğin renkler tuşu. Bakalım sıradaki slot nerede duracak? Boya yapıyor olacağız. Umarım dışarıdadır. Bu parka gideceğiz demek oluyor. Dino ve Dina, parktaki renkleri boyamak için hazır mısınız?
Aw.
Tamam, harika. Hadi parka gidelim o zaman.
Uh-huh.
Bak Dino ve Dina, boyamamız için büyük bir kağıt parçası var.
Huh?
Bu eğlenceli olacak.
Uh-huh.
İlk olarak hangi rengi seçmek istersin Dina? Bak, Dina sarı boyayı seçti.
Woohoo!
Haha, bu doğru Dino. Sarı boya seninle aynı renkte.
Aw.
Tamam Dino, sen de denemek ister misin?
Huh? Uh-huh.
Dino kırmızı boyayı seçti. Ve bakın, kırmızı boya ve sarı boya karışarak turuncu oldu.
<laughs>
Dino, neden başka bir renk seçmiyorsun?
Uh-huh.
Bak, Dino bu kez mavi rengi seçti.
Aw.
Dina, tekrar denemek ister misin? <laughs> Bak, Dina kırmızı boyayı seçti ve bu mor rengi ortaya çıkardı.
Aferin Dino ve Dina. Bugün ne kadar da çok renk öğrendiniz. Hangi renkler olduklarını hatırlıyor musunuz? Bu doğru Dina. Sarıyı, kırmızıyı ve turuncuyu öğrendin. Evet Dino, ayrıca mavi ve moru da öğrendik. <laughs> Ah Dina, renkleri gerçekten seviyorsun değil mi?
Uh-huh.
Oh, aferin dinozorlar. Sonra görüşürüz. Merhaba Dino. Şimdi bugün ne yapacağımızı öğrenmek için Dino tuşuna basma zamanı. Hadi bakalım.
Uh-huh.
Aa, değişik şekiller öğreneceğiz. Bunu boyama yaparken öğreneceğiz. Kulağa çok eğlenceli geliyor. Çimenlik alana gidiyoruz. Hadi gidelim Dino. Merhaba Dino, merhaba Dina. Boyama mı yapacaksınız?
Uh-huh.
Bir fikrim var. Siz bir şey çizin, biz de ne olduğunu tahmin edelim ve değişik şekilleri öğrenelim. Pekala. Dino, başlamak ister misin?
Uh-huh.
Dina, bunun ne olduğunu biliyor musun? Doğru, bu bir top. Şeklinin ne olduğunu biliyor musun? Aferin Dina, bu bir çember.
Aw.
Şimdi senin bir şeyler çizme sıran. İşte bir kutu çizdi. Bu şeklin ne olduğunu biliyor musunuz?
Uh-huh.
Çocuklar, siz bu konuda gerçekten iyisiniz. Bu gerçekten bir kare.
Oh.
Dino, şimdi başka bir şey deneyelim.
Uh-huh.
Bu biraz karmaşık. Dina, bir fikrin var mı?
Huh?
Haklısın Dina. Bu bir evin gövdesi. Çatının altında kalan bölüm.
Dina, şimdi senin sıran. Hmm, sanırım bu çizdiğin evle alakalı bir şey.
Uh-huh.
Çok haklısın. Bu evin çatısı. Bu biraz zordu. Peki şeklin adı nedir?
Uh-huh. Uh-huh.
Tamam, size bir ipucu vereyim. Kaç köşesi var? Bir, iki, üç. Üç köşesi var. Sizce buna ne deniyor olabilir?
Uh-huh. Uh-huh.
<laughs> Bir üçkenar mı? Hmm, yaklaştınız. Buna üçgen denir. Hadi bir tane daha çizelim Dino. Hmm, sanırım bir tahminimiz yok. Hayır Dino, sanırım bir tahmininiz yok. Nedir bu?
Uh-huh.
<laughs> Elips mi çizdin? Çok yaratıcısın Dino. Peki sana ilginç bir şey söyleyeyim. Bu aynı zamanda şeklin de adıdır.
Uh-huh.
Sanırım şimdilik bu kadar. Hadi şimdi şekillerin tekrar üstünden geçelim. Önce bir top çizdik. Topun şekli çemberdir. Sonra bir kutu. Kutu karedir. Bu zor olandı. Ev dikdörtgendir. Evin çatısı ise üçgendir. Son olarak bir elips çizdik. Yumurtaya çok benziyor değil mi? Bugün gerçekten çok başarılıydınız çocuklar. Artık temel şekilleri biliyoruz. Şimdi de biraz eğlenelim. Kedi fare oyunu oynamak ister misiniz? <laughs> Harika! Hoşça kal Dino, hoşça kal Dina. Yakında görüşürüz. Selam Dino, selam Dina. Bugün birlikte seksek oynayıp rakamları öğrenmek ister misiniz? Harika! O halde başlayalım.
Uh-huh. Uh-huh.
Bir, iki, bakın bir engel var. Üzerinden atlamanız gerekiyor çocuklar.
Uh-huh.
Üç. Harika iş çıkardınız arkadaşlar.
Uh-huh.
Burada doğru yönü seçmeniz gerekiyor.
dört numara
Huh?
ya da X işareti.
Uh-huh.
O halde dört numaraya gidelim. dört ve beş.
Huh? Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
altı numara nerede?
Huh? Huh.
Hey bakın, işte orada.
Uh-huh.
altı numaraya zıplayabilecek misiniz?
Uh-huh. Uh. Uh. Uh-huh.
altı ve yedi.
Uh.
İyi iş çıkardınız çocuklar. Hadi devam edelim.
Huh?
Bir tanesini seçin bakalım. X işareti ya da sekiz numara. X mi?
Uh. Uh-huh.
sekiz numara mı?
Uh-huh.
O zaman sekiz numaraya gidelim.
Uh-huh.
sekiz
Uh-huh.
ve dokuz. Bu son adım arkadaşlar. Yapabilirsiniz.
Uh-huh.
on.
Uh-huh.
Aferin Dino ve Dina. Şimdi başlangıç noktasına mı ulaşmak istiyorsunuz? Gördüğünüz tüm rakamları baştan sayabiliriz.
Uh-huh.
on,
Uh-huh.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Uh-huh. Uh-huh.
dört, üç,
Uh-huh.
iki, bir. Bu harikaydı. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Selam Dino. Selam Dina. Wow, ne kadar da rüzgarlı bir gün değil mi?
Uh-huh.
Bugün yeni bir şey öğrenmek ister misiniz?
Uh-huh.
Ahaha, harika. Pekala, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino arama tuşuna basın ve bugün ne öğreneceğimizi görün.
Uh-huh. Uh-huh. Huh?
Dino arama bize ne öğretecek acaba? Bakın, bu rakamlar tuşu. Sıradaki slot nerede duracak acaba? Oo, daha önce hiç böyle bir sembol görmemiştim. Bir tür yelkenli sala benziyor. Acaba nerede bir sal kullanıyor olacağız?
Bak Dino, bu senin en sevdiğin. Rakamları saymak için gölete gidiyoruz. Bu kulağına eğlenceli geliyor mu Dina?
Ah.
Harika. Orada bekleyin dinozorlar. Bir şeyi unutmuyor musunuz?
Ah. Ah.
Yüzme kollukları. Sizi suyun üzerinde güvende tutmak için. Dino için pembe kolluklar ve Dina için de sarı kolluklar.
Ah.
Harika. İkiniz de rafting macerası için hazır görünüyorsunuz.
Ah.
Hadi gölete gidip hangi rakamları öğreneceğimizi görelim. Hazır mısınız?
Uh-huh.
Wow, dinozorlar! Bu sallar bir harika. Saymak için hazır mısınız?
Huh?
Tamam, artık saymaya başlayabiliriz. Dina, ne görüyorsun? Aa bak, haklısın. Nilüfer yaprakları. Hadi onları sayalım. Bir nilüfer, iki nilüfer, üç nilüfer buldu. Aferin Dina.
Uh-huh.
Dino, başka bir şeyi saymayı denemek ister misin?
Huh? Ah.
Haklısın Dino. Gölette civcivler var. Hadi onları sayalım. Bak, Dino bir civciv, iki civciv, üç civciv buldu. Aferin Dino. Dino, Dina, saymak için başka bir şey bulabilir misiniz? Wow, haklısın Dina. Göletin üzerinde uçuşan kelebekler var. Hadi uçup gitmeden önce onları sayalım.
Uh-huh.
Bir kelebek, iki kelebek, üç kelebek. O da ne Dina? Dört kelebek mi gördün? Ama dördüncü kelebek nerede? Aha, bak, işte dördüncü kelebek. Dino'nun burnunda. Aferin Dino ve Dina. Bugün kaça kadar saydığımızı hatırlıyor musunuz?
Uh-huh.
Haklısın Dino. Bugün saydıklarımız bir, iki, üç nilüfer, bir, iki, üç civciv ve bir, iki, üç, dört kelebek.
Ah.
Ve görünüşe göre Dino ve Dina bugün yeni arkadaşlar da edindi. Gölette sayı sayarak eğlenceli bir gün geçirdik. Sonra görüşürüz.
Selam Dino, nasılsın?
Woohoo!
Bugün bizimle birlikte misket oynamak ister misin?
Aw.
Harika, o zaman başlayalım. İşte turuncu bir misket. Onu başka bir misketle vurman gerekiyor.
Uh-huh. Uh-huh.
Hazır mısın Dino?
Oh.
İşte mor bir misket.
Oh.
Aferin Dino, hadi bunları sayalım. Bir, iki. Bak, sarı bir misket.
Aw. Woohoo! Uh-huh.
Wow Dino, bir defada iki misketi birden vurdun. Hadi bunları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Huh?
İşte turuncu bir misket.
Huh? Huh? Oh. Oh. Oh.
Sorun değil Dino, tekrar deneyelim.
Oh. Woohoo!
Bir defada üç misket birden vurdun Dino. Hadi onları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aferin Dino.
Uh-huh.
Tüm misketleri vurdun. Ve bugün ne kadar da çok renk öğrendik.
Woohoo! Uh-huh.
Öğrendiklerini saymak ister misin?
Uh-huh.
Mor, sarı, turuncu, yeşil. Bugün ne kadar da çok eğlendik.
Ah.
Sonra görüşürüz Dino.